Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden bizi izliyorsanız merhabalar. Tanıştığım kardeşim Arda, en küçük kardeşim. Bugün Arda ile bir gün geçireceğiz. Masayı sallama Arda. Bugün Arda ile bir gün geçireceğiz. Önce bugün de neler yapacağımızı Jenga ile yarışarak karar vereceğiz. Jenga ile bir ağaç yapacağız. Bu ağacı tek iki çubuk üzerinde kim önce ayakta tutmaya başarırsa o yazdığımız oyunların arasından bir kağıt seçecek. Ve o oyunla güne başlayacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım başla. Sıra Arda'da.
Üç yedi altı sekiz.
Evet. Yavaş, sakin ol.
Yavaş ve on altı ben yedi. Yandım.
Arda yırttı. Şimdi sıra bende mi?
Bakalım gerçek.
Hazırım. Başlıyorum. Taşlarımı iyi seçmem lazım.
Ben de ilk başta heyecanlandım ama
Ama sanki ben de şu an biraz heyecanlandım mı?
evet, ben birazcık heyecanlandım.
üç, altı, yedi. Yukarının yedi, aşağının sekiz olması gerekiyor. üç, altı, yedi ve bir dakika.
Dur. Bir dakika, hayır elleme onu. Kıpırdatma masayı. Ve bu!
Ablam kazandı arkadaşlar.
Kazandım.
Ben kaybettim.
Ama gördüğünüz üzere tamamen küçük bir hamleyle yıkılıyor yani.
Ablam seçti.
E, dengeyi kurtarmamız lazım.
Arkadaşlar.
Evet, karıştır Arda. Jenga'yı ben ayakta tuttuğum için seçme hakkı benim. Gözlerimi kapatıyorum. Gözlerimi kapatıyorum.
Yere bir tane düştü ablacığım. Burada.
Yeteri kadar karışmıştır. Bunu aldım, şunu.
Voleybol.
Aa, voleybol oynayacağız.
İlk voleybol oynayacağız.
Voleybol oynayacağız.
Sonra sırayla bunları da yapacak mıyız?
Evet, sonra sırayla onları da yapacağız.
Arkadaşlar voleybolu evde oynayamayacağımız için aşağıdaki bahçeye.
Voleybol oynayacağız.
Oldu en sonunda oldu bim bam bom. Rüyalarım gerçek oldu bim bam bom. Duyduk duymadık demesin hiç kimse. İşte ilan ediyorum herkese. Oh oh oh, çok şükür dostlar. Benim de artık bir sevgilim var. Hırsında çatlasın düşmanlar. Şimdi benim de bir sevgilim var. Kim demiş kimse ona bakmaz diye, kimse onu koluna takmaz diye, evde kalmaktan kurtulamaz diye, çatlasın patlasın dönsün deliye. Ha ha ha, Dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar. Şimdi benim de bir sevgilim var. Suratım asıkmış hiç gülmezmişim. İki laf etmesini bilmezmişim. Doğrusu hiç mi hiç çekilmezmişim. Gördünüz mü meğerse ben neymişim. Bim bam bo, çok şükür dostlar. Benim de artık bir sevgilim var. Bim bam bo, çatlasın düşmanlar. Artık benim de bir sevgilim var.
Topu düşürdük.
Ne yapsam nafile bu iş olmazmış.
Bahçeye. Orada.
Benden daha çirkini bulunmazmış. Yüzyıl bekar kalsa beni almazmış.
Buldun mu?
Milyonlar versem yanımda durmazmış.
Efendim?
Ha ha hay!
Dur.
Dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var.
At bakayım.
Hırsından çatlasın düşmanlar.
Atmayı dene. Bir yukarı at.
Benim de artık bir sevgilim var.
Olmadı. Bence sen topu al gel. Hadi al gel.
Ah ha hay! Dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar. Benim de artık bir sevgilim var. Ah ha hay! Dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar. Benim de artık bir sevgilim var.
Arda seçecek. O kadar uzağa atarsa tabii ki yapamam.
Oldu en son.
Bu işler
Da ne yapacak? Bu kağıtlardan birini seçecek.
seçeceğim.
Karıştırıyorum. Karıştırıyorum.
Bunu alacağım.
Aç bakalım. Şişe oyunu. Şişe oyunu oynayacağız.
<laughs> O sonra da taş boyayacağız değil mi?
Evet, sonra da taş boyama yapacağız. Şişe. Şişe oyununu ne yapacağız? İki tane aynı litrelik şişeleri e, yarım su dolduracağız. E, bellerine ip bağlayacağız. Hangimiz daha hızlı kendimize doğru şişeyi çekebileceğiz? Balkonda oynayabiliriz.
Eğlenceli bir oyun mu?
Evet, çatıda da oynayabiliriz.
Çatıda oynayalım abla lütfen.
Çatıda oynayalım. Evet, çatıda oynayabiliriz. Daha düz alan çünkü. Ama çatıda çekebilir miyiz acaba?
Çekeriz ya, koyarız oraya.
Hayır hayır, şiş, ipi bağlayacağız ya, ipi şişeden çekebilir miyiz?
Orada masa var.
Deneyelim. Deneyelim ve görelim.
Aynen öyle.
Hadi.
Anne.
Şimdi şişe oyunu oynayacaktık. Litrelik su şişelerine yarım su doldurup çekecektik. Ama evdeki bütün şişelerimizi atmışız. Bol miktarda vardı. Biz de ne yapabiliriz diye düşündük. Kavanoza koyma fikri geldi aklıma. Şimdi iki eşit miktarda ip keseceğim.
Eşitliğini nereden?
Buna bağladım. Şimdi buna bağlıyorum.
Sağlam.
Şimdi bu şişeleri ta öbür başa koyuyorum. Koydum ikisini de. Arda ipini tut.
Tuttum.
En başa geç. Bir dakika. En başa gel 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 gel.
En bak. Ama ip dizinin üstünde.
Tamam gel. En başa kadar geldim. Şimdi ikimiz de birlikte şişeyi çekiyoruz.
Hmm.
Herkes kendi şişesini. <laughs> Arda çekti. Şimdi bu taraftan çekiyoruz ilk önce. Gidiyorum bu taraftan. İki ayrı tarafa. Sen bir başa, ben bir başa. Bir dakika bekle. Bir, iki, üç deyince götür başa. En başa kadar götür. Benimkini de götür en başa kadar, eşit olsun. Arda. Evet. Pet şişeyle yapınca kırılma olasılığı yok da işte camla yapınca tehlikeli. Sen bu tarafa kay. Üç deyince. Çok hızlı çekme, kırıl, düşünce kırılma olasılığı var çünkü.
Bir dakika. Tamam.
Biraz geri kay. Bir, iki, üç. Hep. Evet. Gayet keyifli. Başka bir şey.
Tamam. Yaptım. Tut.
Evet. Tuttum. Bir, iki, üç.
Ama seninki daha yakın. Ya.
Tamam. Bir sonraki oyunumuza geçebiliriz.
Ama hadi.
Taş boyayacağız.
Tamam. Ben bir kere daha çek.
Çek. Hop.
Çok eğlenceli bir oyundu.
Evet.
Siz de oynayabilirsiniz. Güle güle.
Şişeyle yaparsanız daha mantıklı olur. Çünkü bunun kırılma olasılığı. Suyu var bak, görüyor musun? Şimdi biz boyalarımızı böyle tabağımıza tıktık. Taşlarımız var. Tahtalarımız var. Ne yapacağımıza karar verdik. Nasıl yapacağımıza karar verdik. Şimdi Arda da karar verdi bir şeyler.
Evet.
Ne yapacağız Arda? Anlat bakalım.
Ee, ben şöyle bir şey hayal ettim. Ablam şöyle ev yapacak.
Hı hı.
Ben şöyle iki göz çizeceğim. Şöyle dil yapacağım. Bir hayvan dil çıkartacağım. Taşları böyle üstüne şimşek, nokta nokta, yüzler şeyler çizeceğim. Noktalayacağım. Rengarenk şeyler yapacağım. Gökkuşağı yapacağım.
Hadi o zaman başla bakalım.
Başlayayım bakalım. Ben küçük fırçayı kullanabilir miyim?
Kullanabilirsin.
我是森林中的布谷鸟，家住在美丽的半山腰，看太阳落下去又回来，世界它多美妙。蝴蝶飘着动人的舞蹈，它的秘密没有人知道。美丽的白云悄悄哭泣，那是雨水的味道。清晨的阳光照大地，美丽的天空还有多高？布谷鸟在声声叫，唱着动人的歌谣，歌声唱给那悲伤的人，把一切都忘掉。要飞到天涯海角，我是勇敢的小鸟，那里有永恒的微笑，给我温暖的怀抱。
Asacağım. Daha sonra asabilirim.
春天过去，居然是夏天；夏天过去，原来是秋天；秋天过去，就算是冬天，从来没有烦恼，没有幻想，也没有树高，也没有迷人的外表，但我会陪你直到老，什么也不会计较。生命的转换在一瞬间，希望的呼唤在天边。布谷鸟在声声叫，唱着动人的歌谣，歌声唱给那悲伤的人，把一切都忘掉。要飞到天涯海角，我是勇敢的小鸟，那里有永恒的微笑，给我温暖的怀抱。布谷鸟在声声叫，唱着动人的歌谣，歌声唱给那悲伤的人，把一切都忘掉。要飞到天涯海角，我是勇敢的小鸟，那里有永恒的微笑，给我温暖的怀抱。那里有永恒的微笑，给我温暖的怀抱。啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦。啦。
我是森林中的布谷鸟，家住在美丽的半山腰。看 太阳落 下去又回来，世界太
Arda neler yaptın anlat bakalım bize.
Şöyle banklar yaptım.
多美妙。
Hı hı.
蝴蝶跳着动人的舞蹈，它的秘密 没有
Bankları çıplak Fenerbahçe ama
Hı hı.
人知道。
şöyle pembe,
美丽的白云悄悄哭泣，
Yaptım, evet.
Fenerbahçe'nin verdim.
那是雨水的味道。
Şöyle benim desenler, pancar, Türkiye, su, ondan böyle bir zebranın sonunda var.
清晨的阳光照大地，美 丽的天空还有多高？
Şaşıran bir adam.
布 谷鸟在声声叫，唱着动 人 的歌谣，歌声唱给了悲伤的人，把一切都忘掉。
Şaşıran bir adam. Ben bir bütün haline getirdiğim zaman sizinle paylaşacağım. Çünkü, e, silikonlayarak yapıştırmam gerekiyor.
要飞到天涯海角，我是勇敢的小鸟，那里有永恒的微笑，给我温暖的怀抱。
Çift taraflı ev yapacağım. Bunları birbirlerine yapıştıracağım. Taşlarla da dekorlayacağım. Ondan sonra görüşürüz. Bugün Arda'yla bir gün geçirdik. Top oynadık, şişe oyunu oynadık, Jenga oynadık, taş boyadık derken güzel, keyifli bir gün geçirdik. Arda da beğendi diye düşünüyorum.
Evet, beğendim.
Evet, eğer bizi izlediyseniz ve videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.